Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale ama iki nokta altı birinci destesine silahşör yerine cellat katacağız. Cellatımızı alalım, hemen gelelim. Evet arkadaşlar, cellatımızı aldık. Hemen şöyle geçelim maçımıza. Bol şans diyelim rakibimize. Bakalım ne oynuyor. İksir golemi. Arkasına bir de şifacı attığına direkt zaten bizi bitiriyor. Bu daha kötü. Şöyle bir tomruk sallayıp destemi döndüreceğim. Şöyle hemen atalım şunu. Ya ilk maçımızdan da böyle gelmez be. Bu arada adam bizi yenecek gibi ya. Şuna bakın ya. İksir karına geçmemiz lazım. Onlar hızlıca gelmesi lazım. Tamam. Rakip bayağı vurdu bu arada. O bir uzaklaşsın. Onu şöyle bir çekebilir miyiz? Oraya vursun bir kere. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Adam yani atağa geliyor. Zorlu bir atak bizi bekliyor. İkinciyi de kattı bu arada. Bu adam nasıl katabiliyor ya? İksir karına acilen geçmemiz lazım. İkinci cellatı da katacağım. Buz golemini katalım. Tomruk. Buz ruhu. Bir iskelet. Tamam. Hemen şöyle. Eritme onu. Tamam, eritme de güzel. Bu arada sağ kulemizin on canı kalmış. Direkt alacak zaten orayı. Şöyle hemen topumuzu atalım. Rakibin büyüsü yok galiba.
Ben bu desteği pek fazla bilmiyorum. Yani açıkçası ben böyle iksir golemi tarzı desteleri hiç sevmiyorum. Çünkü rakibe çok fazla iksir veriyor. Ondan dolayı da kullanmak istemiyorum ama yani rakipler de kullanınca onlara çok güzel geliyor yani. Kullanmaz, kullanmaz size göre güzel ama karşı rakibe de iksir veriyor diye ben kullanmak istemiyorum. Yani çok değişik bir şey oldu ya bu maç. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Hemen şöyle bol şans diyelim. Rakip hızlıca başlasın. Umarım bizi çok bekletmez dediğim anda da attı. Şöyle bir alev topu atmayacağım. Belki arkasına bir şeyler atar. Öldürürüz. Tamam, şöyle en azından kuleye de vuralım. Şöyle cellatla öldürelim onu. Şöyle top atalım. Buz ruhu. Bu arada top e, balon kulemize vuracak. Hem de bayağı vuruyor. Silahşör daha iyi bu destede. Önermem bu arada cellatı. Asla da almayın. Temizleme açısından iyi ama yani silahşör daha iyi. iki nokta altıya asla cellat almayın. Orada bayağı hasar verecek bizim cellatımız. Şöyle hemen tomruğumuzu atalım. Şöyle bir top atalım. Buz ruhu. İskelet. Ama iskeletimizi direkt durdurdu. Tamam, o kuleye vurmadı, güzel. Şöyle hemen buz golemiyle tutalım bunu. Tutamadık. Ee, o çok kötü oldu. Tamam, ölmedi. Bir canı kaldı. Güzel, iskelet ordusunu da temizledik. Tomruğu atmayacağım. Alev topunu da attığım an direkt balonu atacak çünkü. İskelet ordusunu attı, hatta atalım şunu. Şuraya bir tomruk atalım. Tamam. Orayı direkt zaten öldürecek. Öldürecekler.
Yapacak hiçbir şey yok. Hemen şöyle alev topumuzu atalım. Sola doğru git. Sola doğru gitmedi. İskeletler var. Şöyle atalım. Şöyle buz ruhu. Şöyle bir top. Topa gitmedi ya. Alev topu da yanlış attık. Hemen tomruğumuzu atalım. Tamam. Bir kere daha vur. Tamam, bir kere daha vurdu. Hemen ordumuzu döndürelim. Destemizi döndürelim. Tamam, orayı da aldık. Şimdiden kendimize bol şans diyelim. Rakip gelirken biz de arkadan gelelim. Hemen şöyle bir tomruk atalım oraya. Tam bir kere vurdu. Şuna bir alev topu atacağım. Şöyle bir onu çekelim. Güzel, o balon öldü. Şöyle bir buz golemiyle de arkaya doğru çekelim dedim. Şöyle hemen cellatımızı şöyle atalım. Şunu şöyle atacağım. Hemen onu alev topumuzla öldürdük. Balon atabilir. O ihtimale karşı şöyle buz golemimizi atalım. Cellat. Hemen top. Topumuzu atalım. Buz ruhuyla da durduralım onu. Hemen şöyle atalım. Bir alev topu. Bir kere vur. Rakibimiz vurmasına da izin vermiyor. Bizim için çok kötü. Şöyle hemen topumuzu da şöyle atalım. Durduralım şurayı. Hemen bir alev topu. Şöyle iskeletler. Buz ruhu. İkinci cellat. Buz golemi. Şuraya bir alev topu. Tamam. Şöyle bir tomruk. Güzel. Önceden tahmin etmemiz çok iyi oldu bu arada. Cellat, buz ruhu. Zaten yendik. Şöyle bir alev topu. Yanlışlıkla gitti bu arada o alev topu. İyi oyun diyelim. Bu arada cellatı asla önermem. Yani cellat almayın arkadaşlar. Sizin açınızdan kötü olur. Silahşör daha iyi. Hem desteği hızlı döndürüyor, hem de havadan gelen kartları daha iyi durduruyor. Bol şans diyelim.
Teşekkürler diyelim. Atıcı atıcı oynuyor. Atıcı arkasına ne katacak bakalım. Şöyle iskeletleri soldan sağdan yollayalım. Arkasına da buz ruhu katacağım. Direkt vuruyor zaten öyle. Şöyle top katacağım. O cellatımıza vurmasın. Bu çok kötü oldu. Şöyle bir tomruk atmak istiyorum. Tamam, güzel. Şöyle bir iskelet, iskelet atalım. İskelete odaklansın. Buz ruhu. Tamam, bayağı iksir kullandı. Bayağı iksir kullandığı için de direkt onu bir hemen kulesine bir hasarımızı çıkartalım. Bir kere daha vur. Vuramadı. Hemen onu buz golemiyle tutalım. Buz golemine vursun. Kulemiz de indirsin orayı. Rakibimizin mezarlık oynadığını biliyoruz artık. Mezarlık, atıcı, cehennem ejderhası gibi kartları kullanıyor ve bir de kasırga. Öbür kartlarını görmedik ama bu işi yapacağı, yapabileceğimize inanıyorum. Bir de donması vardı. Rakip beklemek istemiyorum. Şöyle bir alev topu atacağım. Hasar olarak öndeyiz zaten. Şöyle iskeletler. Bir de arkasına buz ruhu katıp bir kere daha vur, vurmayı deneyeceğim. Hatta direkt koç binicisini katalım. Yine koç binicisi dedim. Binici. Rakibimiz salmış sanırsam. Salmışsa orayı binicimizi alsın, direkt üç taca gidelim. Tamam, aldı orayı. Şöyle bir cellat atalım. Önüne buz golemi, arkasına kartlarımızı hızlıca atalım. İkinci cellatımız da döndü. İkinciyi de atalım. Hemen şöyle buz golemi diğer kartlarımızı da atalım ve maçımız bitti. İyi oyun diyelim. Rakibi boşuna beklemişiz bu arada. Ama yapacak bir şeyimiz yoktu. Elimizde önemli kartlar vardı. Dolup taşan altın kutusu verdi. Hemen onu açalım. Şu hemen şöyle açalım.
on bir bin çıktı bu arada. Bayağı iyi. Bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anda kanalımızda abone olmayan kullanıcı sayısı çok fazla ve abone olan kullanıcı sayısı çok az. Lütfen izleyip like atmıyorsanız bari abone olun, yorum yapın. Hepinizi çok seviyorum. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamalarda bulabilirsiniz. Instagram adresimi de takip ederseniz sevinirim. Bu arada kartların e, efsanevi kartlarınız gibi kartlar eksikse, herhangi bir kartınız eksikse yani klanımıza gelebilirsiniz. Klanımızda yani takas takas ile her türlü şeyler verebiliriz, verebiliriz. Gördüğünüz gibi bende de açılmayan kartlar var ama şu anda almak istemiyorum çünkü jetonumu boşa vermek istemiyorum. Bu videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkça kalın. Bay bay.